Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu vizörümü kapatayım da ses duyulsun. Bugün Bornova'dayız yine her zamanki gibi. <laughs> Bornova semtimiz. Şimdi buradan İnciraltı'na doğru gideceğim. Orada her cuma, yani her cuma demişim. Videoya gitti kafam. Her cuma video atıyorum ya. Her akşam saat böyle altıya yediye doğru toplanıyoruz. Zaten dokuzda yasak başlıyor. dokuza kadar işte sohbet, muhabbet. Sonra herkes evlerine dağılıyor. Çünkü dokuzdan sonra yasak olduğu için en geç dokuza kadar durabiliyoruz. İşte şimdi Bornova'dayım. Buradan bir küçük parkın içinden İnciraltı'na doğru gideceğiz. Da çevre yolundan geldiğim için aynaları açtım. Şu aynaları kapatalım. Çünkü ayna kullanmayız kardeşim biz. R yirmi beşçi olmanın genel kuralları şunlardır. Ayna kullanmayacaksın, Apache olacaksın ve R yirmi beş delal lafını kullanacaksın. Birkaç daha, birkaç tane daha madde vardı ama onları şimdi hatırlayamadım. Onları hatırladıkça yolda giderken söylerim. Anam, şuradan aradan geçelim. Gel. Tanıdık gördüm. Yakalandık.
Nasıl gidiyor kanka, iyisin?
İyiyim. Öyle gezmece.
Kazası belası.
Gelmiyor mu İnci be?
Geleceğim yanım.
İyi hadi gel.
Kanka sen yani şimdi kayasarsak yani yine geçeceksin yine.
Yok lan, basmıyorum fazla. Evet arkadaşlar, şansımıza tanıdık denk geldi arkadaş. Şimdi buradan birlikte İnciraltı'na gideceğiz. Bu adam da bizi bekliyor. Şimdi plakamız da açık ama inşallah ceza yemeyiz. Ankara Caddesi'nde çünkü genellikle gezici trafik polisi oluyor. Hızlı olanlara ceza yazıyor. Anam. Saat kaç? Saat altıya çeyrek var. İyi. Çok erken gitmiyoruz.
Lan bu ne trafik lan? Oğlum ne olmuş böyle? Bu saatte bu kadar trafiğin olması hiç normal bir şey değil. Seviyoruz şöyle gazlamayı be. Valla. Güzel oluyor. İnsana böyle enerjiyi arttırıyor. Mesela bütün gün işlerimi arabayla hallediyorum genelde. Böyle akşamüstüne doğru motorla çıktığım zaman o arabanın verdiği bütün sinir stresi, böyle trafik e, yorgunluğunu üstümden atıyorum. Güzel oluyor. Hoşuma gidiyor. Herkesin bu zevki yaşaması lazım. Hafiften böyle yağmur çiseliyor. Onu fark ediyorum. Ama çok hafif. Sabahtan birazcık yağdı. Tabii kışa girdik artık. O yüzden böyle çok gündüz hani her an her dakika motorla çıkamıyoruz. Yağmur yağdığı zaman mecbur arabayla çıkıyorum. Ondan dolayı genelde böyle bu saatlerde video atıyorum kanala. Hani demeyin sürekli aynı saatte mi video çekiyorsunuz diye. Mecburen şu an öyle oluyor. Yazdan daha yeni çıktık. Keşke yaz gelse ya valla. Bak yazın kış gelsin diyordum. Kış geldi, şimdi de yaz gelsin diyorum. Böyle değişik bir döngü. Bir türlü memnun olamıyoruz. Ama yani yazın motor sürmek tabii ki farklı bir zevk kışa kıyasla. Oğlum polismiş lan. Adam polismiş lan. Oy. Gerçi bunlar da yeni, bu İzmir depreminden sonra İzmir'deki hemen hemen böyle beyaz olan arabaların hepsinin üstünde böyle e, polis sireni gibi bir şey var. Bu İzmir depreminden sonra ortaya çıktı. Bunlar yani gerçekten polis mi değil mi? Bak mesela daha demin sireni yanmıyordu. Şu an sireni yaktı. Büyük ihtimal benim böyle ben yanından geçtim ya hızlı. O yüzden yaktı büyük ihtimal. Yani depremden sonra ortaya çıktı onlar da. Ya sivil polis onlar ya da devlet yeni bir yasa falan mı getirdi bilmiyorum. Araştırmadım hiç.
Bak burada da polis var. Ay, oy, bunlar bir de trafik polisi. Oğlum sıçarız vallahi sıçarız. Şunu Atatürk'e bakıyormuş gibi yapayım bari. <laughs> Ama şaka maka çok güzel ya. Türkiye'deki en e, büyük, yani Türkiye'nin en büyük e, heykeli zaten ve yapımında bayağı emek var bunun. Onu internetten gelin araştırın. Yani dünyada e, en büyük şeylerden biri olabilir. En emek veren heykellerden bir tanesi olabilir o. Şimdi tünele gireceğiz. O polisler çok sıkıntıydı ha valla. İyi kurtulduk. Oğlum çok fazla polis olmaya başladı bu aralar ya. Oğlum ben egzozu taktıktan sonra çok fazla polis görmeye başladım her yerde. Ha geliyor. Haydi. Tünel. Kardeşim o kadar da hızlı gitmezsin ya. Oo, sahile çıktık. Hava bayağı soğuk. Onunu satayım. Oğlum ben kardeş şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Yemin ederim ya.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Oğlum siz adamın ama anladılar ben de egzoz olduğunu. yüzde yüz anladılar. Çünkü bu kadar yavaş gidilmez kardeşim. Vallahi var ya. Şu egzozdan yanmazsam. <laughs> Oğlum bilmiyorum peşimden mi geliyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Bu sessizlik hayra alamet değil. <laughs> Oğlum resmen önlerinden geçtim adamların ya. Gerçi onlar galiba şeydi normal e, Yunus değil de onun bir değişik şeyi var.
Değişik değişik isimler var. Ee, onlar galiba trafiğe bakan timler değildi. Ama onlar da böyle bekletip ceza yazdırabilirdi yani trafik polisi çağırtıp. Adamsınız da yani. <laughs> Oha, arkamdan siren sesi geliyor. Bana mı geliyorlar? <laughs> Oğlum harbiden siren sesi geliyor lan. Dur şöyle geçeyim. Ama ambulans sesi gibi bu. Oğlum yemin ederim çok korktum. Vallahi çok korktum. Böyle var ya, anasını satayım. İşte polis denk geldiği zaman genelde kameram açık olmuyordu. İşte şimdi sonunda böyle denk geldi kameram açıkken. Abi çok çaresiz kalıyorsun ya. Hiçbir şey yapamıyorsun böyle. Yani seve seve gitmek zorundasın o polisin yanına. Oy. Korktum bir an. Bu korkular bana bayağı uzun süre yeter ya. Geç geç. <laughs> Çıkarken de böyle bir ateşi edip kaçtım hemen tünelden. Anam o trafik ne öyle ya? Abi o polisler beni nasıl durdurmadı? Eğer bu videoyu... Ananı satayım, karşıdan da polis geçiyor. <laughs> Oğlum her yerde polis var, ne oluyor lan? Ya aslında şöyle abi. Bak. Egzoz takarsın, tamam mı? Usul usul gidersin yavaş yavaş. Bağırtmayacak şekilde. Bir sıkıntı olmaz. Eğer polis mesela karşıda polis var. Diyelim şu ileride polis var. Sen de burada böyle sıkıştıra sıkıştıra gidiyorsun milleti rahatsız edecek bir şekilde. O zaman polisin ceza yazması bence çok mantıklı ve doğru bir hareket olur. Ama şimdi diyelim şu ileride polis var. Bir dakika bak şimdi. Diyelim şu ileride polis var. Ben burada mesela dördüncü viteste ya da beşinci viteste böyle yavaş yavaş gidiyorsam, hani polis var diye değil, hani polis olmasa bile yani bu şekilde yavaş yavaş gidiyorsam ceza yazılmaması lazım. Çünkü niye? Hani milleti rahatsız etmiyorum sonuçta. Ha oluyor bazen ben de böyle sıkıyorum, patlatıyorum falan ama her zaman değil. <laughs> Şu an resmen <laughs> haksız yere kendimi savunuyorum ya. Neyse.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum Toma gelmiş lan, ne oluyor? Birisi mi gelecek yine İzmir'e? Ne olacak? Her yerde Toma trafik polisi falan filan var ya. Ah siktir.
Az siktir. <laughs> Oğlum ben lan hepsi bana mı denk geliyor? Yeter lan. Adam orada böyle yaptı. İnşallah ileride trafik polisi yoktur. İleride trafik polisi varsa beni orada öperler valla. Ben şöyle sağdan sağdan gideyim. Hepsi bana mı denk geliyor ya? Bugün ne günlerden abi? Çarşamba. Niye bugün bu kadar yoğunluk var polis anlamında? Aman abi çıkma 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 çıkma. Ben geçeyim bir. Benim kendimi sağ salim incir altına atmam lazım. Of, vallahi yandık ya. Abi böyle olmaz ya. Bu kadar sık değildi denetimler. Her yerde trafik polisi var. Ben anlamadım ki. Bu kadar fazla değildi yani. Ya polisten kaçan bir tip değilim. Öyle anlaşılmasın. Hani devletimi seven bir insanım ama. <laughs> Ama detone oldum. Tabii devletimi seven bir insanım. Ama yani bu da bir zevk. Arkadaşlar yine bir incir altına geliş videosu ama bu sefer maceralarla dolu bir video. Ay neyse giriş yapayım da orada kapatırım videoyu. İnşallah şimdi orada polis falan yoktur. Bu videoda bol bol işte trafik polisinden kaçmalı falan filan, yasaklardan kaçmalı. <laughs> Saçma bir video oldu. Ama aksiyon dolu bir video oldu. Oğlum burada da geride kalmazsın be kardeşim. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zile basın. Kendinize çok iyi bakın. Yine her zamanki gibi klasik bir kapanış. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.